Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu, bugün sizlerle beraber eğer Brawl Stars'ta eğer üç defa daha kazanırsam altın altın oluyorum. Oluyorum. Alıyorum bu arada. Şu, şöyle altından sonra da elmasa kasacağız. Sonrasında gizemli, efsanevi, ustalar. Ama ben daha elmaslarda zaten işler zorlaşmaya başlıyor. Altında yine kolay. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan geçelim. Hem bu arada videonu, videoya like atmayı, abone olmayı ve, ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben ben bu Dynamike kostümünü çıkarttım ve bende yeni karakter Pearl ve Berry, Berry de var artık. Ama onlar dokuz seviye değil şu anda. Yani yapacak bir şey yok. Dynamike'ı dokuz seviye yapmaya çalıştım ama olmadı. Açıkta çıktı. Bu haritayı ben çok severim. Bu haritada Daryl Lowry alacağım. Daryl Lowry çok iyi gidiyor. Arkadaşlar bu ben Larry Lowry'yi yirmi beş rank yapmaya çalışacağım. Ama yirmi beş Larry Lowry'yi yirmi üç rank olduğunda böyle daha fazla video atacağım ve elli abone olmaya çalışacağım. Tabi sizin de desteğiniz lazım arkadaşlar. Eğer şu anda bu videoyu paylaşıp arkadaşlarınıza falan atarak onların da abone olmasını sağlarsanız Larry Lowry yirmi beş rank olsunu canlı yayında size gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle yenelim. Ben ölmeyeceğim. Hop. Hükümdar Rico. Sen bittin Rico. Hadi üç üçünü de ben alayım. Hadi. Evet. Ya tüh be. Neyse sonuçta iki kişi aldım. Aldım. Aa, emojim kaldı. Şu anda sanırım oyunu azıcık bug'a sokmuş olabilirim. Hop hop hop. Hayır. Hükümdar Rico'nun mücevherli kostümü. Çok seviyorum. Ama ben alamıyorum çünkü çünkü harita arkadaşlar çok az ve ve bir de on iki lazım. Ya yani kasıyorum kasıyorum. Şimdi bütün haritaları yaptıktan sonra daha kasamıyorsunuz. Bu yani Brawl Stars. Bari bari bu kadar harita varken hari, şöyle birazcık daha azaltsana sayısını. Kafayı yemiş ya bu. Her şeyi de zorlaştırıyor. Şu hükümdar Rico'yu ben alacağım.
Hop. Söyle. Dur, o benimdir. O benimdir. O kill benim. Vallahi sen, sen ayıp ettin. Neyse arkadaşlar, son iki maçımız kaldı. Bu arada Larry Lowry ustalıklarda da gümüş üç yapıyoruz resmen. Dur söyle. Ustalık. Ustalıkta zaten en fazla o. Ha yok, gümüş iki oluyor. Bu arada gümüş ikide ne veriyor? A, altın, sonrasında kredi, sonrasında oyuncu ismi. Burada kanun benim. Arkadaşlar inşallah bu ünvanı alabilir. Hiç ünvanım yok ve Larry Lowry'de almaya çalışır, çalışacağım. Sıcak, sıcak patates haritasında Larry Lowry çok iyiydi. Aha, Belle'nin kayalıkları. Yani burada da Larry Lowry yapacağım ya. Başka bir bütün haritalarda Larry Lowry yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Of, okay. Bende arkadaşlar sadece efsane olarak Cordel, Cordelius var ve şey var. Adı neydi? Onu unuttum arkadaşlar. <laughs> Ben şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu kromatik karakterin kaldırılması çok kötü oldu. Çünkü kromatik kredilerle alabiliyorduk. Ya da direkt ya da direkt full krediler kaldırırsa mega kutular, büyük kutular, küçük kutular gelse. E, mega küçük mega kutular geldi ama diğer ama diğer o iki kutu onlar onlar da özlüyoruz yani. Brawl Stars ayıp ettin yani. Hepsini getirsene ya. Bir de kalıcı getirse tam olacak ha. Brawl Stars'tan yani kaldırmakla büyük bir hata yaptı. Tam tam kaldırdı ama şimdi o mega kutuyu getirmedi. Getireceğini söyledi ama getirmedi. Bu arada o konuşurken kazandık arkadaşlar. Omega kutu olsaydı bari biraz daha oyuncular kalırdı. Şu anda Brawl Stars'ın yarısı, yarısı geri döndü mega kutular geldiği için. Ama ama mega kutular gittiğinde yine düş, yine birazcık daha kalacaklar. Ondan sonra yine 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 olmayacak yani. O yüzden bayağı kötü oluyor yani. Kendi kendisi kaybediyor oyuncularını falan. Neyse. Oğlum su hükümdar Rico'yu da bir alamadı. Heh. Şöyle. Ve arkadaşlar maçları çok hızlı kazanıyoruz. Son bir maç kaldı. Eğer video çok kısa çok kısa da tut çok kısa ya da çok uzun tutma istemiyorum. Eğer çok kısa olduysa bir maç daha atarız belki.
Şöyle burada ne seçebilirim? Arkadaşlar bence burada bir kit seçeyim. Bence kitle yenir diye düşünüyorum. Edgar seçecektim ama onu başkası aldı. Umarım oynayabilir. Ama ama lan dünya şöhreti var, bir de adama gelmişsin burada diyorum ki e, oynayabiliyor mu? Dünya şöhreti çok zor bir şey arkadaşlar. Sürekli bütün karakterleri full oluyor. Yani adamda bir sürü karakter var. Lan koş koş vurarsın. Aferin. Şöyle hemen arkadaşlar ultimi birisine salacağım. Evet. Vur onu. At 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 at. At. Ya atsana. Ana iyi ki atmamış lan. Adama şimdi üzüldüm. Arkadaşlar neyse hemen su. Gel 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 gel. Oğlum şimdi keşke bu ultiye attığımda kimse bana vuramasa ya. Ne güzel olur. Şöyle bir tane koruma kalkanı falan çıksa. Ki de öyle bir yıldız gücü gelse çok iyi olur bence. Şöyle arkadaşlar ben birazcık şöyle kalayım. Buna bir şey olmasın. Top sende bırak. Onun canı az bıraktım ama o, to o topla gitsin. Umarım şeyli çıkmaz çünkü çünkü şey, evet çıktı bile. Şöyle benim o hop hop böyle gel bari. Hop hop şöyle. Heh heh. Shelly'yi şey yapacağım. Shelly'yi donduracağım. Oğlum arkadaşlar kusura bakmayın birazcık kasıyor. Yani birazcık dediğim de ne yani. Neyse bir gol attık arkadaşlar. Hemen ikinci golü de atalım şöyle. İkinci gol de benden olmaz mı? Edgar Edgar hiper şarjını açtıysan niye duruyorsun ya? Niye niye? Ya sizin ben yapacağınız işte ya. Adam hiper şarjını açmışsın bir boka yaramıyorsun. Hop söyle. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok çok. Ya orada gol atabilirdim. Ama neyse zaten zaten ha uzatmalar şimdi girecek. Onlar gol atmazlarsa. Biraz daha dayan. Biraz daha. Ben size buradayım. Hadi dalacağız, dalacağız, dalacağız. Hadi Edgar, hadi. Vur, at, at. O golü atarsın. Hadi atabilirsiniz. Atabilirsiniz. Hadi bo. Yaparsın bo.
Evet. Bir kaçıyorum bir geliyorum ya. Hemen şöyle ultim de olsa çok iyi olacak. Evet. Hadi ya, tam giriyordu arkadaşlar. Keşke ultim tam o zaman gelseydi. Ultimle ateş ederim, daha hızlı giderdi. Hayır hayır. Vurduk. Evet şöyle. Bunu da tuttuk. Hayır, hemen birisinin doğması lazım. Acil. Acil. Doğmazsanız ağzınıza sıçarım. Doğmazsanız ağzınıza sıçarım. Arkadaşlar bizim takım mal. Harbi mal. Neyse arkadaşlar hala da iki maç var. Arkadaşlar ben ben hemen bir maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben hemen ben hemen bir defa kazandım. Şimdi tekrardan ısınmalıya gir ısınmalıya giriyoruz. Knockout. Bence bunda gold seç. Gold seçsek seçsek mi ya? Hadi gold seçtim. Nedense içimden bir şey gold seç diyor. Hadi girelim. Bakalım bakalım. Şöyle ben şuradan gireceğim. Adama direkt aksesuarımla dalayacağım. Oğlum adam direkt canımın yarısını götürdü. Hile mi kullanıyor lan? Gel gel gel. Keşke duvara atsaydım. Duvara kırardım, onu öldürebilirdim hemen. Bana atacak, bana atacak. Kurtardım. Keşke emoji yerimi biliyor, yerimi biliyor. Gel, gel. Vurarsın. Sen de ben de. Oo, Piper, Piper olursa ama güzeldi arkadaşlar. Şöyle. Gel bakalım. Atıyoruz. Tut bakalım şunu. Tutmadı. Yardıma gelin. Yardıma gelin. Oğlum ya, insan bir yardıma gelir ya. Ya diğer takımlarda kit gelse dağılıyorlar, dağılıyorlar. Bizim takım. Kurtar, kullan. Aferin. Eğer güzel bir Piper oyuncusuysa o uçuşunu da alabilir. Ama yani normal bir tanesi alamayacak derken alamadı zaten. Bu son turu bizim almamız lazım. Herkes mutlu. Hadi bakalım. Şöyle atalım. Kırmadı ya onu. Kötü oldu bak bu.
Oğlum ya su Dynamite'dan kurtulsa çok iyi olacak. Hayır. Su kitten de acilen. Lan! Oğlum. Piper. Lan niye bastın? Oo! Oğlum e, e, Chester mı öldürdü, ben mi öldürdüm? Neyse hadi. O kurtardık arkadaşlar ve tam tamına altın oldu. Su altına bakın ya. Su görünüşe bakın ya. Hemen ve gizemli. Arkadaşlar e, ka, e, karakter çıkmasını istiyor istiyorsa üç defa göz kırpıyoruz. Yani beş defa. Şu anda üç oldu. Bu dört ve beş. Açın. Ya o kadar gizemli gizemliden güç puanı mı çıktı ya? Neyse arkadaşlar. Diğer iki videoda biraz daha kısacağım ama elmas olmaya çalışacağız. Sonrasında Allah nasip ederse bunlar da olacağız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.